Attık yani.
Peki.
Ger- Gerçi gondollarla, çikolatalarla geldiler. Şekerlerle geldiler. Yani iyi bir şeydi. Aile de iyiydi.
Ne yaptın gondolu, gelen gondolu?
Ben şimdi halen daha duruyor. Yani çikolatalarla.
Geri, geri vermediniz yani, olmadı diye.
Kon- Ama o dönemde isteme oldu yani çiçekle, gondolla gelindi, konuşuldu, edildi. Yani olmadı o dönemde.
Pardon.
Kısmet nasip değilmiş, bilmiyorum ki.
Ay beni alerji yaptın ha. Vallahi billahi Asiye, alerji oldum.
İkinci. Öyle mi?
Evet, öyle.
Aa, bir şarkı var o. Neydi? Alerji yapma mı?
<laughs> Alerji.
Alerjim var. Kaşınıyorum.
Kaşın, sen de kaşınıyorsun bu arada.
Yok estağfurullah değil ya. Değil yani.
He?
<laughs> Yok. Ay, şarkı o benim bildiğim.
Şimdi sen bana söyle, kafası açık erkekler hoşuna gider mi gitmez mi son kez açmadan önce paravanı?
Ha? Vallahi hmm, onu bilmiyorum da.
Birden sukuti hayale uğramasın.
Yani görmeden bir şey diyemem. Görmeden bir şey diyemem.
Seksi mi değil mi diye sana soracağım açtığım zaman. Ne hissettin diyeceğim.
Yani görmeden bir şey diyemem ki.
Karizmatik mi diyeceğim.
Tabii
Görünce soracağım şimdi.
hoş, e, mesela keller var, hoş oluyor. Ama kel, kel olmayanlar var. E, şurası böyle dökükler oluyor. Bazen yakışıyor, bazen yakışmıyor. Bilemiyorum ki yani o anda. Ben zaten kendim bayan kuaförüyüm. E, yani anlaşılıyor insanın şey olduğu. Yani cazip mi olduğu, cazip olmadığı mı?
Peki. Peki ben çok merak ediyorum.
Öyle mi diyeyim.
Şimdi görünce ne yapacak acaba Asiye? Siz de ediyorsunuz eminim. Daha fazla merak etmeyelim. Müzik eşliğinde paravanımızı açalım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bostancı'dan geliyorsunuz.
Evet.
Hı hı.
Seksi mi?
İyi, fena değil. Fena değil.
Fena değil.
Fena değil. Ama o kadar da göründüğü kadar kel değil yani. Saçı var da kesik.
Evet.
Ha, kesik.
Değil yani.
Kesiyoruz daha iyi.
Daha iyi.
Uzun saçın bakımı da zor oluyor zaten.
Öyle, öyle.
Evet.
Niye öpmedin Asiye? Öpmek istedi seni açınca paravanı.
Şimdi de e, ho- hoş geldin öpücüğüydü herhalde ama ben şey yapmadım.
Evet. <laughs>
Hmm, Şimdi yani çocuklarım da kabul etti dediniz. Hiçbir problem çıkmaz inşallah.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiçbir şekilde sıkıntı yok.
Hı? Aslen nerelisiniz?
Ben Hataylıyım. Evet.
Hataylısınız. İyi, güzel. Onda da bir sorun yok.
Siz? Siz nerelisiniz?
Biz Balıkesirliyiz de İzmir doğumluyum ben.
Anladım. Güzel.
Hı? Kaç kardeşsiniz acaba?
Biz beş kardeşiz.
Beş kardeşsiniz.
Beş.
Hmm. Onlar nasıl bakıyorlar acaba bana? Televizyondan gördüler mi beni? Yani aile.
Gördüler. Hiçbir sıkıntı yok. Kararı aynen, karar aynen benim.
Hı?
İyi. Ne diyeyim?
Asiye sen birini beğenince böyle oluyorsun biliyor musun?
Sus pus oluyorum değil mi? <laughs> Niye öyle oluyor acaba?
Evet. Ne bileyim ben, sor sorularını.
Ya işte evlenmek, bir an önce evlenmek istediğim için herhalde yani. Ee,
E, ama bir an önce evlenmek istemen, birini de beğeniyor olman, bir şey üretmeyeceksin, soru sormayacaksın anlamına gelmiyor.
hı hı. Yo, soru sordum, gayet de güzel cevaplar aldım. Karşımdaki kişi de elektriği yüksek bir insan.
Ha, elektrik
Ee, görüş.
İki, ikizleri, ikizlerin,
aldı.
Elektriği yüksek bir.
ikizlerin farkı. İkizlerin farkı. İkizlerin farkı.
Yani güzel bence. İyi, şimdilik olumlu gidiyor. Benim bir annem var.
Boyu posuna uygun.
Kayınvalideye nasıl bakarsınız? Bir de onu öğrenmek istiyorum.
Hmm. Kayınvalideye nasıl bakarım?
Hı hı.
Benim annem olmadığı için sevinirim.
Bizde oturmayacak. Gerçi de yani ilk evlenmek döneminde bize karışacak yani, en azından sizi görmek isteyecek, e, konuşacak, oturacak, kalkacak. Ondan sonra yani nişanlılık döneminde karışmaz artık.
Anne kaç yaşında?
Benim yetmiş sekiz yaşında ama yani bayağı şey, dinç bir insan.
Maşallah.
Bir de ben onun şeylerine, düşüncelerine çok önem veririm.
Evet.
Ee, yani eskiden lise, eskiden e, herkes ilkokul, lise şey dönemine gidermiş. O biçki nakışı bitirmiş yani.
Peki bu, bu, bu neşeli olman, bu neşeli olman, dobra olman annenizden mi?
Biçki nakışı bitirmiş, o bilir. Annemden falan değil, ortamın iyi olmasından. Yani babam da öyleydi, annem de öyleydi. Yani beni el bebek mi, gül bebek herhalde büyütmüşler bir çocuk olarak. Ee, babamın ilk karısına üç tane çocuğu var ama onlarla bizim bir şeyimiz yok. Herhalde ondan kaynaklanıyor. Bilmiyorum, iş dünyam benim çok şeydir yani.
Evet.
El bebek gül bebek değil. Yine hayatın zorluklarıyla büyüdüm ama yani yine de herhalde aile içinde öyle oluyor.
Ama buna rağmen yine de neşelisiniz, yine de dobrasınız, yine de, e,
Evet, evet, hayatın hep böyle olumsuz yönlerini görmem yani. Hep olumlu yönlerini gördüğüm için öyleyim.
evet, evet, çok güzel. Çok güzel.
Bu şekilde.
Sen bebek istersen bir masraf var biliyorsun. Karşılayabilecek mi karşı taraf? Onlara bir sor.
Şimdi ve ileride anlaştık. Bir sene sonra oldu ya, ya da altı ay sonra oldu. Bir çocuk istedim ben. Ama normal yollardan olmuyor. Tüp bebek yoluyla bu saatten sonra olduğunu söylüyorlar.
Hı.
Buna yani bu kadar masrafı karşılayabilir misiniz, karşılayamaz mısınız diye soracaktım ben. Sen sigortalı mısınız en azından?
Yok, o, o açıdan, o, evet, evet, Bağkurluyum. O açıdan hiçbir sıkıntımız yok. Hatta tanıdığımız da var. Müracaatını yaparız.
Evet.
Sıkıntı olmaz.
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 O zaman hiçbir problem yok yani.
Sen oynarsın, müzik seversin, göbek atarsın, evde oynuyorum.
Ha, onlar var, <laughs> onlar var. O Allah'ın emri.
E, seviyor mu bakalım?
<laughs> Evet.
Onları da sor, seviyor mu? Gez, geziyorsun, oynuyorsun.
Yani ben e, bazen çok canım sıkıldığı zaman olmaz ya, hani insan işini bitirir, e, ne bileyim çalış, çalışma şeyini bitirir. E, yani diğer boş zamanlarımda böyle müzik dinler, oynarım veya ne bileyim esprili hareketler yaparım. Olur ya.
Güzel, güzel, güzel. Sıkıntı değil.
Ha?
Ben de seviyorum zaten.
Hani öyle sever misiniz onu demek istiyorum.
Kendi başına mı oynuyorsun evde?
E, Yoksa e, şey mi dersin?
Şey, müzik, müzik her zaman iyidir. Oynamak da iyidir. Müzik iyidir. Ee, oynamak e, spor gibidir.
Evet yani
Vücudu harekette tutarsın.
spor gibi, evet. Yürüyüşlerim vardır, öyle konuşmalar falan. Peki böyle gezmeyi sever misiniz?
Çok. Çok.
Evet.
Boş zamanlarımı hep değerlendiririm yani.
Evet.
İstanbul dışına, İstanbul işi. <clears throat> Sıkıntı değil yani.
Evet.
Yani
Sigara veya içki var mı?
içkim yok. İçkim yok.
İçkiniz yok.
Eskiden gençliğimizde içiyorduk ama artık içmiyoruz.
İçmiyorsunuz.
Ee, sigaramız var. Günde bir paket. O yani.
Asiye, annen olur da ileride seninle oturmak zorunda kalırsa, hiç bunu bilemezsin şimdiden.
Evet.
İleriye dönük bunlar olabilir. Bakalım kabul edecek mi? Bu çok önemli, sor bir. Hasta olur, Allah korusun, bakıma ihtiyacı olur, yatıyor olur.
Hı hı.
Bunları sor.
Yani şimdi değil de yani oldu oldu ya, yani yani bize geldi. Mesela hastalandı, bir şey oldu. Ben annem için söylüyorum tabii. Sizin anneniz de benim başımın üstünde. Onu da vurgulamak isterim. Ne olursa olsun. E, Kötü durumda yani ona da e, bir müddet bakmam gerekecek. Yani bunları kabul eder misiniz?
E bakılması gerekiyorsa bakacaksın tabii ki. Yani yer sorunumuz yok.
Evet.
O anda ne olacak?
Evet.
Yani tencerede bir tabak, tencerede bir kapak, bir, bir kişilik fazla yemek olur. Sıkıntı değil yani.
Asiye, niye, niçin anneni anlatırken hani böyle olursa falan diyorsun? O senin annen her şekilde sen ona bakmakla mükellefsin.
Karşımdaki kişiyi tanımadığım için.
Bakacaksın zaten. Ha?
Yani karşımdaki kişiyi tanıma.
Hani böyle üzüle üzüle, korka korka konuşuyorsun. Korkma annene bakmak için. Açık açık söyle, anneme ben bakacağım ileride de, onu kabul etsin karşı taraf.
Evet yani.
Anlıdır bu yani, başka bir şeye benzemez yani.
Karşımdaki kişiyi tanımadığım için herhalde. Yani şimdi
Bunları baştan söyle ki tavır alacaksa hiç tanıma bence.
evet, bilmiyorum.
Ya bir anne olsun başımızda isteriz tabii ki.
Evet.
Yani. <clears throat>
Ben ilerisi için söylemişim. Şu anda bir problemimiz yok ama kendi işini kendi görüyor çünkü şimdilik.
Sor bakalım seni mutlu etmek için neler yapar, ne gibi romantiklik yapar?
Peki bir hanımdan yani mutlu olması için neler e, yaparsınız? Yani ben oldum veya olmadım yani. Neler yaparsınız bir hanımın mutlu olması için?
Ne gerekiyorsa sanırım onu yani Anlaşmak önemlidir yani. Konuşmak önemli. Her şeyin çözümü konuşmaktır yani. Her şeyi konuşa konuşa anlaşılır.
Evet.
Ne gerekiyorsa o yapılır yani.
Sen neler yaparsın ona Asiye?
Evet.
Ben en azından bir hanımda gereken ne varsa yemekler yaparım. Ondan sonra özel bir günse bir yere gidelim ya da ne bileyim evdeki ortama göre değişir tabii. Çok güzel bir film varsa televizyonda izleriz, birlikte izleriz. Yani çok çok böyle bir fazla bir şeyler istemem, katlar, yatlar, bilmem neler, bana şunu al, bunu al diyecek halim yok herhalde.
Ona nasıl hizmet edersin? Sabahları kalkar kahvaltısını falan yapar mısın? Yoksa yatar uyursun, o işe gitsin diye mi beklersin?
Ama şimdi ben e, memnun olduğum insanın ayağına kadar getiririm yani. E, o anki duruma bağlı yani. Eğer e, bir insandan memnun ka- kalırsa insan, yani memnun olduktan sonra yatağına da getirir, ne bileyim kahvaltısını da hazırlar, kocasından önce de kalkar. Eğer o evlilik memnuniyette gidiyorsa bence. Ama gitmiyorsa bakarım yani. Eğer sinirliyse, ona kızıyor, buna kızıyor, asabiyse, yani ona göre hareketlerin insanın değişir. Bilmiyorum. <laughs> Bilemiyorum ki yani. Ve şimdi ne diyebilirim? Karşımdaki kişiyi daha yeni tanıyorum. O yüzden.
Yabancı dil biliyor muymuş? Yabancı dil biliyor mu? Sen iyi kötü konuşuyorsun.
Ben çat pat evet lise yıllarından öğrendiğim kadarıyla biliyorum. Siz biliyor musunuz acaba?
Tabii ki Almancamız var.
Ha, Almanca.
Okuma yazması süper. Bir sıkıntımız yok o açıdan.
İyi, güzel.
İngilizce konuş bakalım, o sana cevap verebilecek mi biraz?
İngilizcem maalesef pek öyle iyi değil ama Almancam süper.
Asiye konuşuyor. Kısmen.
What is your name <laughs> biliyorum zaten. Siz de adınızı söylersiniz.
Evet.
Neler biliyorsun?
Mesela excuse me biliyorum.
Hı.
Çok bir şey olursa.
Hı.
Ne bileyim işte one day, Tuesday günleri biliyoruz işte. Yani bildiğim kadar biliyorum. Dağarcığım bayağı var da benim tenslerde yani zamanlarda onlarda biraz şeyim var. Ne zamanda ne kullanılacağını bilmiyorum yani. Onda eğitimle oluyor. Eğitim de çok pahalı.
Doğru.
Her şeyin kolayı var. İnternet denen bir şey var. İnternetten ara yapılabiliyor. Her şey öğrenilebiliyor.
Şimdi öyle.
Evet.
İki senedir internete ben de alıştım. Daha önce yoktu internetim ama iki senedir ben de alıştım.
Kendini internette görüyor musun As- Asiye?
Evet, kendimi bir iki kere gördüm espritüel kişiliğimle. Ee, biraz güldüler bana ama olsun, fark etmez. Ben de onları çok seviyorum. İnsanları çok seviyorum zaten.
Biz de seni çok seviyoruz.
Yani teşekkür ederim.
Sen böyle düşündükçe daha çok seviyoruz seni.
Sağ olun.
Düşüncelerini öğrendikçe. Peki Asiye,
Ben bir çay içelim diyorum. Artık yani talibimi kaçırmak istemiyorum. Çünkü çok e, karşıdaki elektriği yüksek bir insan. E, yani tanımak isterim.
Bir gözlüğünü çıkarsın, bir bak gözlerine yakından.
Evet. Öyle de güzel. Öyle de fena değil.
Öyle mi güzel?
Evet, teşekkürler.
Evet.
Yani sen kafaya taktın, illa çay içeceksin öyle mi?
Hoş. Ya çay içmek mevzu bahis değil. Tanımak yani evliliğe giden yolda her zaman e, durmasın yani. Aksın istiyorum. O kişiyi bulayım istiyorum yani. Eğer bu kişi ise e, Orhan Bey ise Orhan Bey ile evlilik yoluna gideyim. Bitsin gitsin, kapalı çarşıdan yüzüklerimizi alalım. Bitsin gitsin yani, onu da istiyorum.
Kapalı çarşı.
Ben buraya evlenmeye geldim. Başka bir şeye gelmedim ki. Yani bu şekilde.
Kapalı çarşıdan mı alacaksın yüzükleri?
E kapalı çarşıdan yani başka.
Biz alacağız senin yüzüklerini bir kere.
Yani Allah'a şükür. <laughs> Ne diyeyim?
Kesinlikle ona ona biz kararlıyız. Biz alacağız senin yüzüğünü.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Başkasına aldırmayacağız yüzüğünü.
Evet.
Ama diyor ge- geçen sefer dedin ki geçen talibine bu göbek bin T L'ye olmaz dedim. Bu göbek kaç bin T L'ye olur?
Yok, bunda yok. O kadar zannetmiyorum yani. Yok.
Bu bin T L gitmez diyorsun bu göbeğe.
Yok, öyle ben düşünmüyorum. Şu anda o, o çok ısrar ettiği için o an be- belki biraz şey mi yaptı, gap mı yaptım? Hani derler ya, gaf mı diyorlar, gap mı diyorlar.
Yok canım, sizin gaf ne demek, sen ne demek?
<laughs> Onları bilmiyorum da öyle televizyondan gördüğüm kadarıyla.
Peki Asiye. Peki Asiyeciğim, bir daha kalkın, bir bakın boy boya.
Hı hı.
Boy boya, pos posa, huy huya, tamam mı şimdilik?
Boy da uyum sağlıyor gibi. Boy uyum